Herkese merhaba. Bu videoda TikTok takipçi satın alma ve farklı platformlarda takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma süreçlerini adım adım öğreneceğiz. Sosyalturk.com'da hiçbir şekilde sosyal medya şifreniz istenmez ve başka hesaplar takip ettirilmez. Bu yüzden tamamen güvenlidir. Videoya yorum yapan 5 kişiye 1000 takipçi hediye edilecek. Ücretsiz takipçi kazanmak için hemen hesap oluştur ve yorum yap. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda çıkan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, aklınızda kalacak bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta, erişilebilir bir e-posta girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri doğru şekilde girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Bu alandan sitemizde sunulan tüm hizmetlere ulaşabilirsiniz. İlgilendiğiniz kategoriyi seçerek detaylara göz atın. Binlerce hizmet arasından ihtiyacınızı seçin ve hızlıca sipariş oluşturun. Sol menüden bakiye ekle bölümüne geçiyoruz. Ödeme formunda kredi kartı, banka kartı ya da havale gibi uygun bir ödeme yöntemi seçiyoruz. Yüklemek istediğimiz tutarı ve aktif telefon numaramızı yazdıktan sonra işlemi gerçekleştiriyoruz. Hizmet seçiminizi yapın. Eğer takipçi alacaksanız kullanıcı adınızı girin. İzlenme veya beğeni almak için gönderinizin linkini ekleyin. Tahmini gönderim süresini ekranda görebilir, detaylı bilgiler için sağdaki açıklama kısmına bakabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşadığınızda sol menüdeki destek seçeneğini kullanarak sipariş, ödeme veya diğer konularla ilgili bize ulaşabilirsiniz. Sorununuzu detaylandırırken sipariş ID'sini ve dosyaları eklemeyi unutmayın. Destek ekibimiz her zaman hizmetinizde. Davet ederek kazanç sağlayabilirsiniz. Sol menüden referans bölümüne erişin ve özel davet linkinizi arkadaşlarınıza gönderin. Yükledikleri bakiyelerden komisyon oranına göre bakiye kazanın. Gelirlerinizi buradan kolayca takip edin.